Hocam bizim maçın ikinci yarısını yapmadılar.
Öyle bir şey yok oğlum.
Hocam yapmadı.
Tamam, tek devre olur, sorun değil. Süre aynı. Ara kablonun olmaması mahvetti beni ya. Tüh.
Beşinci beşte beş. Altını ver. Biz var ya hocam ben yapmıyor. Altının kuması olmaz. Altını ver. Eğlendiniz.
Çok tam şey ya.
Voleybol mu?
Ölümünü oynuyor. Sen kilosuna bakma. Zekice oynuyor. Takımı için her şey çok faydalı yani. Bir takıma çok defans oynuyor, itiyor, çekiyor.
İnanmıyorum.
Mücadelesi. Yani kendini çok veriyor. İlk turnuvayı göreydim, bayıldım buna. Yani kilosuna göre, şeyine göre iyi oynuyor. Oğlum sakin.
Altı iyi. Altını verin. Olmaz. Hangi Fransa? Hocam beş Fransa'da beşler niye parktaki sahada yapıyor?
Yo, geri buraya aldık. Köksal Hocan gelmeyeceği için, Köksal Hocan geri gelmeyeceğim, maç yönetmeyeceğim deyince buraya aldık.
Oğlum pas yapın da siz yeniliyorsunuz ha.
Hocam ama yer yok.
Var var, aa, şu yarın denilen takımın yerine oynayacak.
He. Benim ekrandan hala bir şey aklımda. Şimdi şimdi bir de altıcı yapan kimse yeni.
Oo, çok iyi vurdu ha.
Evet evet. Geri zekalı.
Arda kafada bitirmiş maçı. Ayağına gelse oynuyor.
Arda geçer
Fal var fal.
Yok yok yok, gözünü seveyim lütfen. Yeşiller bırak gol atsın.
Emirhan ve Tolga'nın aldı.
Çünkü şey.
Ahmet Burdun Hasan.
Arda sakin Arda. Arda.
Hocam Arda'ya kırmızı kart.
Oğlum yenilince böyle mi yapacaksınız? Son on bir dakika. Zil çalacak ya. Biraz şey yapmamış.
Out.
Vallahi mı?
Şey dört iki bunlar mı yeni?
Hocam e, Arda Yağmur bizim takımda küçüklerde.
He.
Bizim onlar da benim eski öğrencim.
Voleybol. Antalya turnuvasında hiç böyle oynamıyordu. Çoğu yeniyordu. Bize finale çıkardı şeyde küçüklerde. Hocam yeşiller full havalı oynamak için oynuyor.
Köşe köşe. Köşe. Vurdu değdi. Defansa değdi. Oğlum köşe köşe.
Burada Köksal şey Bekir Hoca'nın şeyi gerçekleşiyor.
Sola şey diyor. Ulan seni.
Bekir Hoca diyor ya, mesela bu takım teknik ama korkak.
Evet. Heh.
Öbür takım çok iyi değil ama yürekten oynuyor. Ve orayı yeniyor.
Hocam şu turuncu bir çocuk var ya bak benim turuncu. Hocam teneffüste oynayacaklar mı?
Gol.
Sana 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 sana. Uçur onu. Bir canını.
Oyna oyna oyna. Gol yok, out. Çıkmadı top. Bekle orayı, bekle. Devam devam, daha yedi sekiz dakika var.
Şuraya bir kelepçe falan ayarlasam iyi olur ya.
Teneffüs bitene kadar.
Nasıl yalandırıyor?
Hocam tatilde mi geldiniz?
Ya ne tatil oğlum, tatil oğlum ben ne yapayım?
Hocam ayağını.
Çok seksi olmuşsun.
Her zaman.
<laughs>
Her zaman öyle hocam.
Hadi lan hadi bakalım.
Ali Efe'nin olmaması takımı mahvetti.
Nevzat çık. Çıkar lan. Nevzat çık lan. Çık git. Sen de ben de var. Hocam bitti.
Devam, daha çok var lan.
Yayla yapıyorsunuz. Siz kaçıncı da e, altı. Siz Mahmut'u transfer yapın.
Son yedi dakika.
Neyse az az neyse çok güzel değil mi? Abi önemli.
Bak. Yaman kafadan oynuyor. Kendi kendine çalım atıyor. Şu Ahmet bir ondan bilinçli çalım atıyor. Bak. Karşısına alıyor deli deli.
Kendi yüzünden gol yediler ha. İyiymiş ha Galatasaray hocam.
Selamünaleyküm hocam.
Oğlum!
Hocam bak gibi oldu. Selamünaleyküm hocam.
Gol.
O kafayı vuran benim basketbolcu.
Var.
Hmm.
Oğlum biri götünü
Şu siyahlı benim basketbolcu.
Allah Allah. Ne adı ne?
Ahmet Denizci. Şu da Eymen.
Hocam vuruyor.
Ama avantaj gole gidiyorlar.
Hocam beni aldı, ben Evet hocam biz bunu aldık.
Senin takımın elendi mi oğlum?
Hocam girmedik ki.
Yok. Trans.
Transfer bir şey demiyorlar.
Tamam. Ha, sen transfer oldun mu bir takıma?
Hocam e, onun onların bugün maçı yok.
Olmaz. İki takıma transfer olmaz.
Nasıl olmaz hocam ya?
Yarın ikisi birbiriyle eşleşti. Kimde oynayacaksın?
Hocam
Kimde oynayacaksın?
can, candan iste.
Olmaz işte öyle.
Hocam onların bugün maçı yok.
Bak hem kendi sınıfın hem transferde oynarsın.
Hakem
Ama eşleşirse transferde oynarsın.
Çift vuruş.
Çünkü para verildi. Ama şimdi iki transfer olmaz.
Çift vuruş, çift vuruş.
Hocam hocam.
Kime çocuklar var hocam bunlara?
O, yok onlar da benim voleybolcular.
Canız geldi mi okula? Canız geldi mi okula?
Mehmet gol oldu versene oğlum.
Hocam ben sen almıyor. Hakikata yardım edeyim hocam ben.
Kaleciymiş. Eline değdi yoksa penaltı.
Korner korner.
Son iki dakika. Kararlarını yeşillerden tarafa ver oğlum. Zaten maç beş iki. O golü verseydin keşke. Neyse de.
Hocam. Ama.
Düdüksüzdü. Doğru da. Bazen ele yiyorsun bari gönüllerini hoş et. Şimdi sen bunlar elendiğinde diyecek yok bizi gol attık vermedi. Yok şöyle. İşi uzattırtmayacaksın. Maç zaten fark. beş iki.
Hocam ben doğrusunu yapıyorum hocam.
Ya doğru da bazen e, şey yapacaksın. Çünkü bu, bu turuncular yenilmez artık.
Hocam kata yardım edeyim mi? Kata kata yardım edeyim. Hocam bugün onların maçı yok hocam. Yani hocam eşleşirse hiçbirinin önemi yok. Ya hocam adamları yok. Tek hocam beş bir kişileri eksik, hiçbir adam yok.
Bir maçlık transfer diyorsan tamam.
Bir maçlık olur hocam, bir maçlık.
Faul var, faul, faul.
Sadece bir maçlık.
Oğlum sarı kart bir dahakine. Geçirdin resmen.
Bir maçlık hocam.
Sen yorum yapma lan. Zaten yeniliyoruz.
Ömer Üründül gibiyim aynı hocam.
Olmaz, yok.
Hocam bir maçlık olur. iki yüz lira. O zaman yarısı hocam. Hocam.
Top çizgiyi geçerse gol olur hocam.
Eşek ya nasıl atalım?
Abi gol. Yaman atıyor da ha hocam.
Hocam bitmiş hocam, bizim maç ne zaman?
Kağıt ne yazıyor sor zaman.
Hocam bir maçını oynarsam iki yüz lira veririm. dört yüz lira vermem. iki yüz lira veririm. Tam bir maç. Hocam ben çekeyim hocam. Hocam çekeyim mi?
Ali.
Hocam öbür maç çekeyim mi?